Gündemi yorumlayalım. İlber Hoca'ya cahil demiş birisi. Pekala biliyor ki İlber Hoca doğru söylüyor. Cahil filan değil. Kendisi mi cahil? Hayır, o da cahil değil. Bilinçli olarak manipüle ediyor arkadaşlar bu durumu. on iki adayı İsmet İnönü vermiş aslında da. Kime vermiş? Yunanistan'a vermiş. Hayır. on iki ada Sevr Anlaşması'yla bin dokuz yüz yirmi yılında İtalyanlara verildi. Midilli ve Rodos da yine aynı Sevr Anlaşması'yla Yunanistan'a verildi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İtalya yenilince İngiltere, Fransa tutuyor, İtalya'dan alıyorlar bu adaları, Yunanistan'a veriyorlar. Çünkü Yunanistan bunların manevi evladıdır. Tamam mı? Manevi evladı. Tam bu iş şeye kadar gider, Olimpos Dağı'na kadar gider araştırırsanız. Yani e, Yunan'ı Batı ataları görür. Yani çıkış noktaları bizim Orta Asya'daki Hun Türklerine, efendim Ötüken'e benzer bir kutsallığı vardır Olimpos Dağı'nın Batı medeniyetinde. E peki bu bilmiyor mu Sevr Anlaşması'yla bu adaların verildiğini? Bilir ama prim yapıyor kardeşim. Böylece başarılı oluyorlar. Oğlu kızı milletvekili, genel müdür, e, daire başkanı şu bu oluyor. Yarın öbür oğlu da bakarsın Kıbrıs'a büyükelçi falan olur. Bunlar bilinçli yapılmış hareketler, bilinçli hareketler.